Evet, önünde arkasında kavramlarını yapıyoruz. Ben ön, ön taraftayım. Ona göre yapıyoruz. Pembeyi kırmızının arkasına koy.
Deniz, yeter!
Tamam, sen de Deniz Alp. Şimdi sıra abi de. Evet. Şimdi sıra sende. Maviyi sarının önüne koy. Maviyi sarının <laughs> önüne koy. Tamam, sıra abi de. Tamam, o da oraya. Tamam. Tamam, sıra abi de. Yay abisi. Sıra abi de. Yeşili kırmızının arkasına koy. Tamam, sıra kardeşte.
Dang, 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 dang.
Tamam, evet, aç sıra, sıra, sıra Gökalp'te. Sıra Gökalp'te Deniz Alp. Gökalp, Deniz Alp git oradan al ama onlarla biz oyun yapıyoruz şimdi. Abiye ver onları, abiye ver onları, onları abiye ver.
Da var.
Kırmızıyı pembenin arkasına koy.
Başka koltuk ya.
Kırmızıyı pembenin arkasına koy.
Başka koltuk ya istiyorsanız.
Kırmızıyı pembenin arkasına koy.
Ben başka koltuklar istemiyorum.
Kırmızıyı sen de onlarla yap Deniz Alp. Tamam, onlar. Kır, sen Gökalp'cim yapar mısın? Kırmızıyı mavinin arkasına koy. Evet. Yeşili sarının önüne koy. Maviyi sarının arkasına koy. Deniz Alp yaptırmıyor tabii. <laughs> Deniz Alp hem eğitimcimiz, eğitimimizi hem de oyunumuzu mahvediyor tabii. Değil mi Deniz Alp? <laughs> Pembeyi sarının önüne koy.
Anne iki tane pembe olsun, iki tane mavi olsun.
Tamam, ikisini. Tamam, öyle yap o zaman.
Deniz Alp'i kızdırmayalım daha fazla.
Hem Deniz Alp'i iki, iki sarının, iki pembenin arasına yeşili koy.
Yeee.
İki pembenin arasına yeşili koy.
İki pembe. Ben üç tanesi
İki pembenin arasına yeşili koy.
Al o zaman sana.
Peki o zaman sarının önüne kırmızıyı koy.
Hı.
Sarının önüne kırmızıyı koy. Olmadı. Sarının önüne kırmızıyı koy. Evet.
Bir tane daha.
Evet. Pembenin önüne yeşili koy. Pembenin önüne yeşili koy.
Bir tane daha. Al. Acaba. Al o zaman.
Hadi tamam, iki tane daha soruyorum, bırakıyorum. <laughs> Deniz Alp izin vermiyor. <laughs> Önüne arkasına. Pem, pembenin önüne <laughs> Evet.
Oldu mu istediğin?
Yapamıyoruz maalesef. Deniz Alp oyunumuzu bozdu. Eğitimimizi bozdular. <laughs>